Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hoş geldin. Merhaba. Metinciğim, hoş geldin.
Merhaba. Geçtim şöyle.
Evet arkadaşlar, fikirlerinizi merak ediyorum.
Nasılsınız?
İyiyim, siz?
İyiyiz, teşekkür ederim.
Saçı bir kontrol edebilir misiniz? Elleyebilir misiniz saçı? Bir farklılık hissedeceksiniz. İlk başta analiz yapmışsınız zaten.
Hanımefendi yine kızmasın bize.
Yok, hanımefendi şimdi daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Ya tırmaladı bizi ama işte girişte de öyleydi. Ben karşılama yani ilk önüne geçtiğimde hani bir güler yüzle karşılık vereyim dedim. Hani pardon dedim. Bizi mi bekliyorsunuz dedim. Hani bir espriyle yaklaşayım dedim. Orada bir yo hayır bilmem ne bir ters tepki. İçeriye girdiğimizde mesela ilk tanıştığımızda yani Gökşen arkadaşımızla tanıştırdığımızda da bir ters tepki. Ondan sonra saçına hani bir bakış açısından dokunuyoruz. Yine bir ters tepki. Panter Emel gibi bir şeydi herhalde. <laughs> Model yani bir acayipti. Terapi yaptığın, terapi dediğin dipleri kırmış, dipleri açmış.
Nereye açtınız? Sadece arkaya mı açtınız? Önleri mi açtınız? Arkaları açmadınız herhalde.
Arkaları açmadım. Biraz eşitlemeye çalıştık. Zamanımız dar olduğu için de. Kendisi boyamış daha önceden size biliyorsunuz arkadaşlar.
Eşitlemek derken nereyle eşitlemek?
Özellikle ön kısımlarına ağırlık verdik. Arka tarafta ciddi bir zaten kendisi boyadığı için çok yoğun bir koyuluk vardı.
Pek açmamış yani.
Bunu şu anda boyayla aşacağız zaten.
Şimdi ben şöyle bir şey söyleyeyim. Açma işlemi yapıldığında bence, ya bence değil bu böyledir.
Hı hı. Hı hı.
Zaten kuaför arkadaşlarımız da bizi izliyorlar. Bence önüyle arkası bir olması lazım.
Hı hı.
Yıkama setinde mi yaptın açma işlemi?
Yok hayır, burada çalışma yaptım.
Burada mı yaptın?
Peki açma işlemine nereden başladınız önce? Arkadan mı, önde, üstten mi başladınız?
Arkadan başladım açma işlemine.
Ama hiçbir değişiklik yok.
Açma işlemi derken şöyle söyleyeyim. Palet çalışması yaptım arkadaşlar. Paketleme yapmadım.
Tamam, açma zaten paketlemeyle
Açma ya, dip açma
Hı hı.
olmaz, o ayrı.
işlemi yaptın ya mesela.
Yo, açma işlemi derken şunu kastediyorum.
Sen
Işık çalışması adı altına açma işlemi yaptım ben. Yani saçı komple oryallemedim. Aralarına ışık çalışmaları yaptım. Bu arada arkaları
Ya pardon, ben bir şey anlamadım. Sen şimdi bu saçı açtın mı açmadın mı?
ben
Yani ben hiç anlamadım, kusura bakma yani.
Ya şey yaptın mesela, paket çalışması yaptın herhalde.
yapmadım. Paket çalışması yapmadan yaptım bunu.
Ya araları ışıltı paletle çalışması yaptın, en son karıştırdın galiba.
Paletle çalıştım. Hı hı. En son karıştırdım.
Karıştırdın.
Ve şimdi de boyasını yapacağım.
yani şöyle söyleyeyim şimdi Gökşen Bey.
Hı hı.
Şimdi artık yani sizin açma işleminiz nedir çok fazla anlamış değilim ama şunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Şimdi bana göre ve kuaför arkadaşlarımız da şu an dediğim gibi izliyor olabilirler bizi. Yani şurayla şuradaki ton farkları olmaması lazım.
Çok.
Yani hiç ben şöyle söyleyeyim, ben bıraktığım gibi gördüm diyebilirim neredeyse. Çok hafif önlerde, şuralarda şeyler, ışıklar görüyoruz, doğru.
Hı hı.
Ama yani çok orantısız.
Peki benim soracağım şu. Boya konusu bitti mi? Hayır.
Boya konusu daha bitmedi. Şimdi ona gelecektim ben. Güven arkadaşımızın yapmış olduğu yoruma karşılık şöyle bir şey söyleyeceğim.
Boya yaklaşık 3 ton daha koyulacak.
Şuralarda.
Dolayısıyla arkadaki o koyuluk dediğiniz bant dediğin hani önlerin...
Bir şey diyeceğim. 3 ton koyulacak diyorsunuz da.
Hı hı.
Pardon. O zaman buraya niye bu kadar açtınız ya da sildiniz yani akıttınız artık neyse ne.
Önleri zaten açıktı saçın. Arkasında ton farkları vardı.
Önleri açıktı, evet.
Şimdi mesela bu
Işıklandırma yapacak,
Önlerinin
saçı...
ışıklandırma.
ışıklandırmasını doğallaştırdım.
Hayır abi bak ben şöyle söyleyeyim. Bu saçı şimdi boyamış olsan da arkadaki şu kalan koyular var ya bak.
Hı hı. O koyular rengine gelecek zaten.
Şöyle. Bunlar...
O kadar koyulacak saç.
Ama şimdi o zaman boyu açmanın bir anlamı yoktu.
Bence de yoktu.
Yani şimdi sen çalışırken arkayı yapıp da ön yapmadan mı bırakıyorsun? Onu merak ettim ben de.
Ama şimdi sen önü yapmışsın, arkaya bırakmışsın böyle de.
Boyayla bunu eşitlemeyi düşünüyorum işte.
Bir terapiden sonra kuzu gibi olması çok normal. Kuaförünü savunması çok normal. Aslında bir an düşündüm hani ben de mi gitsem terapiye diye. Benim de çünkü ihtiyacım olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ama ben şimdi kesimi merak ediyorum. Çünkü böyle saçı aldığım zaman hani şöyle bir göstermek istiyorum.
Evet. Hı hı.
Ne yapmak istiyorsun bunlara?
Şimdi onları dediğim gibi bu yine terapiden bahsederek bu konuya geleceğim. O terapi işin açıkçası saçın ne kadar hücresel olarak öldüğünü bana gösteriyor. Kendisine de hanımefendi modelimize söyledim ben. Kesim konusunda bana bir fikir verdi. O da fikrim şu, daha önce kesimi usturayla inceltilerek kesilmiş. Ama bu terapiden sonra sadece o hasarlı bölgenin yaklaşık bir 7-8 santim kadar olduğunu gördüm. Çünkü de ilk geldiği zaman yaklaşık 10-15 santime kadar bir hasar vardı saçta.
Ya yok canım tamam anlatıyorsunuz güzel ama ne istiyor hanımefendi, ne istiyor? Modelimiz ne istiyor?
Çok kısa olmamak şartıyla karavel istiyorum.
Ne istiyorsun?
Nasıl?
Karaveller vardır ya, siz bilmezsiniz tabii.
Karaveller. Biz biliriz
Karavel.
Karavel yani daha
Yani
ustalar.
böyle toplu.
ustalarınızdan duymuşsunuzdur.
Bombeye bir saç yani.
Yani çok kısa olmamak şartıyla bu kırıklar da önden toplanarak karavel yapacak sayın.
Hı hı.
Yani sizin tabirinizde eski bir model ismi değil mi?
Evet.
Evet.
Aslanbaşı gibi falan. Ama şu anlarda moda.
Yok, aslanbaşı değil.
Aslanbaşı modelleri gibi ya.
Aslanbaşı değil.
Karavel düz ve çok az katlı olan.
<laughs> O ayrı. Zaten aslanbaşı üst kısım kısa,
Kısa, altta
İşte o değil.
arkası uzun.
uzun.
Çok
İşte o değil.
Bu
keserdik evet.
O çok keserdiniz.
biraz daha içe doğru.
O çok iğrenç bir şey.
Bir dönem çok, evet
Ama bu
Ha.
90'larda falan çok keserdik.
arada hanımefendinin istediği o. Daha buna karar vermedik. Yani benim de birkaç fikrim var.
Tabii.
Şöyle bir tatlı tatlı bir şey.
Ya kendi
O kadar.
Hanımefendi karavel kesimden bahsetti. Karavel kesim ya şu anki şeyle, yani şu anki modayla, yani şu andaki kuaförlerin dilinde olan, çünkü biliyorsunuz her saç değişiyor. Yani ismi mesela balyajsa krepe balyaj diyorlar veya uçlara balyajı, krepeli balyajı daha farklı isimde söylüyorlar. Bu tamamıyla normal düz bombe kesimi söylüyor. Yani düz katsız küt bir saç modeli diye düşünüyorum.
Biz 21. yüzyıldayız çünkü öyle bir kesimler yok. Eski insanlar yok çünkü. Her gün yeni şeyler çıkıyor. Her gün yeni şeyler ürüyor. Biz o kesime diyoruz ki bombeli küt bir kesim diyoruz. Hanımefendi öyle bir çıkıştı karavel kesim.
O da o bayanın bileceği şey.
Ya tabii kendin bir şeyler vardır kafanda olan.
Hı hı.
Onları uygulayacaksın ama değil mi?
Bir kere arkadaşlar şöyle bir bilgi vereyim. Modelinize şu anda duymuş olacak bunu. Ben kerkül düşünüyorum esasen kendine. Spor bir kerkül düşünüyorum. Düz bir kerkül düşünmüyorum. Klasik bir kerkül düşünmüyorum. İşin açıkçası bu kerkülü rahat bir şekilde kullanabileceği bir şekilde yapmayı tasarladım. Çünkü kendisi kerkül kullanan bir modelimiz değil. En azından evet, aynen öyle.
Saç yapısı itibariyle de zor bir saç.
Saçım kıvırcık. Yağmurda falan felaket oluyor.
Onu baz alarak böyle bir kerkül modeli düşünüyorum sizinle.
Siz istiyor musunuz?
İstemiyorum. Çok kullandım, kriz geçirdim.
Peki ikna edebilecek misin?
Böyle kıvır kıvır, kıvır kıvır oluyor.
İkna edebileceğime inanıyorum.
Ne olur.
Ben şahsen yakıştırdığımı farz edersem eğer ben keserim kahkülü.
Bunları da yeni yeni uzatıyorum.
Peki
Ben keserim.
Ben şöyle bir düz kara vereyim.
Sana kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
diğer çalışmanı bekliyoruz artık.
Aynen.
Tamam.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Bir şey daha diyeceğim. Sözünü kesiyorum. Askıyı çıkartmışız. Herhalde daha
İyi oldum şimdi.
İyisin o zaman.
iyisin.
Daha iyisin.
Biraz önce daha iyiyim, daha iyiyim.
İyi.
Daha iyisin.
Sevindim.
Tamam o zaman.
Bir problem yok. Teşekkür ederim.
Tamam o zaman.
İlginize çok mersi.
Tekrardan kolay gelsin. Sağ olun.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin, bay bay.
Görüşmek üzere.
Vallahi umduğum gibi değil. Ya saçların önlerini açmış, arkaları bırakmış. Terapi yaptım dedi ama hiç farklılık yok bu saçta yani.
Ben zaten orada koptum. Ben bir şey anlamadım. Yani boyadın mı, boyamadın mı? Siz söylemeseydiniz ben daha olayı çözmedim yani.
Evet, Yasemin Hanım şu anda boyanız sürülüyor. Yaklaşık bu boyanın da bekleme süresi yarım saat 35 dakika arasında değişecek. Bu arada biraz kolum rahatsız olduğu için Gökhan arkadaşımdan <laughs> yardım isteyeceğim, kusura bakmayın.
Tamam, yok önemli.
Gökhan Bey,
Gökşen Bey modeline nasıl bir renk uygulayacağını da açıklıyor.
şu anda orta kumral tarzında bir boya yapıyoruz.
Orta kumral.
Yasemin Hanım, bu taban renginize yakın bir renk olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bu ışık çalışmalarımızla beraber doğal bir ışık yapacak saçınızda, doğal bir yansıma yapacak. Daha önce de söylediğim gibi dipleriniz çıktığı zaman çok fazla sizi rahatsız etmeyecek dipleriniz.
Yasemin Hanım da fırsatını bulmuşken Gökşen Bey'in bilgisinden yararlanıyor.
Şimdi benim saçlarımın ucu çok zayıf.
Hı hı.
Hani kestiriyorum diyelim kırıklarını.
Evet.
Çok az bir zaman sonra tekrar zayıflaşıyor.
Hı hı.
Bunu önlemek için ne yapabilirim?
Bunu önlemek için dediğim gibi profesyonel destek almanızı tavsiye ederim size. Nasıl bu boyada da demin size bu bilgiyi verdim. Hani sürme esnasında bekleme süresi, sürme hızı bunda çok etkilidir.
Evet.
Çünkü boyamızın belli bir bekleme süresi var.
Evet.
Maalesef evde sürerken bu süreye çok dikkat ettiğinizi zannetmiyorum. Boya işiniz bittikten sonra bu süreyi başlatıyorsunuz. Ama bizim için boyanın ilk sürüldüğü andan itibaren bu süre başlaması gerekiyor.
Evet.
Şampuan konusunda size tavsiye edeceğim. Tuzsuz doğal şampuanları tavsiye ediyorum size. Alkol içeriği bulabilirsiniz tabii ki.
Bunları piyasada bulabilir miyiz bu tuzsuz ve alkolsüz?
Bulabilirsiniz ama bunu söylerken tabii kesinlikle bebek şampuanını tavsiye etmiyorum. pH'leri tamamen sıfırlanmış şampuanlar onlar. Kimyasal saçlarda arındırıcı özelliği olmayan şampuanlardır.
Ha. Ya eskiden nelerle uğraşırdım ben? Nasıl bakımlar yapardım?
Hemen hemen.
Bir sürü karışımlar yapardım.
Hı hı.
Yani kendime <laughs> iyi bakardım.
O zaman saçlarınızda bu kadar kimyasal işlem var mıydı Yasemin Hanım?
Yoktu. Da çok gürdü.
Yoktu değil mi?
Bazen eski resimlerime bakıyorum.
Hı hı.
Gerçekten inanamıyorum.
Ama şu anda yani gerçekten boyalar, stres,
Doğal beslenme de bunda çok etkili biliyorsunuz tabii ki.
beslenmeme çok dikkat ederim.
Hı hı.
Aldığım vitaminlere çok dikkat ederim ama onlar bile faydalı olmadı yani.
Stres zaten en büyük hastalığın ben başlangıcı olarak görüyorum.
Evet, evet.
İşin açıkçası ben çevremde de kendilerini güçlü hisseden insanların hastalığı daha çabuk yendiğini, kendini güçlü hisseden insanların ise hastalığı olmasa bile kendini hastaymış gibi hissettiğini çok görmüşlüğüm vardır. Böyle bir tecrübe sahibiyim.
İlk zamanlar ben de öyleydim. İlk zamanlar ben devamlı hastayım olarak gezerdim.
Hı hı.
Ondan sonra işte <laughs> eşim beni okyanusun ortasında bırakınca kendime şöyle bir geldim.
Evet.
Dedim okyanusun ortasındasın, yüzmek zorundasın.
Yasemin Hanım, boyanız sonlandı. Yıkamaya alıyoruz sizi. Buyurun.
Tamam.